Brink in the bank on the brink.
Arkadaşlar hepinize yeni bir haftadan, yeni bir günden selamlar. Ben şimdi hazırlandım. Ayşe'yi bekliyorum. Onunla beraber bugün küçük bir başka şehir turu yapacağız. Gezeceğiz yani. Bu video gezi videosudur arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şu anda günün planını, programını bilmiyorum. Bakıyoruz neler yaşayacağımıza. Ana amaç Aachen'a gitmek. Aachen, Belçika sınırında bir Almanya şehri. Nisan ayı geldi ama hava hala çok serin. Hatta çok soğuk ve rüzgarlı. Ee, canım sıkılmıyor değil, sıkılıyor ama olsun. Uzun bir aradan sonra far sürdüm. N Y X'in. Artık bunu yapmıyorlar ve çok üzülüyorum. Allah'tan ki hala var ve bozulmuyor. Böyle arkadaşlar ben çıkıyorum. Daha doğrusu beraber çıkıyoruz. <laughs> Yanıma şöyle su aldım. Şimdi bir shot espressomu içtim. Çünkü iki gündür kahve içmediğimi fark ettim. Çok heyecanlıyım çünkü kız kıza yolculuk yapmayı çok seviyorum. Yani yolculuk yapmayı çok seviyorum. Kız kıza olunca ekstradan bir güzel olur diye düşünüyorum. Evet, çıkalım. Size şöyle kombinimi göstermek isterdim. Bu arada arkada çamaşırlarım. <laughs> Kendim için de daha rahat hissettiğim kıyafetlerle buradayım. Tada! Ve her zamanki çantam. Artık bir çanta şeyimi değiştirmem lazım. Sev... Ah, Ayşe arıyor. Allah Allah, kapıyı kilitlemeye... Heh. Kapıyı kilitlemeye çalışıyorum. Okey. <laughs> Günaydın. Neden? He, olur evet. Ben böyle iki gündür kahve içmediğimi fark edip küçük bir şat içtim. Ee, ama aynen durup bir şeyler alabiliriz. Durduk, yolluğumuzu alacağız şimdi. Yolluk. <laughs> Küçük bir espresso shot içmiştim ben. Şimdi sütlü kahve içeceğim. Böyle de dün geceden minik sandviçler hazırlamıştım. Ee, onları yiyeceğiz. Böyle. Yolculuk başlasın. Yani bu yan tarafında petrol ofisinin Starbucks var. Starbucks'tan normalde ben hep chia pudding alıyordum. Chia pudding yok. Sadece küçük sandviçler var ve büyük domuz etli sandviçler var. Ben domuz eti tüketmediğim için o sandviçlerden almayacağım. Ama şu an küçük meyve kapları var. Belki onlardan alırım diye bakınıyorum. Ya da şöyle... Hmm, bakın şöyle şu, şu dolapta bir şeyler bulabilirim gibi geliyor şu an.
You speak English or French?
Ah, yeah, okay. Uh, English. Uh, may I take a flat white, please? Met oat milk. Yeah.
Bu videoyu paylaştığımda yorum olarak atarım.
Tamam. Şimdi söylemeyecek misin?
Hı hı. Söylemeyeceğim, biraz gizem katayım.
Sen ve bu huyların. Ama çok tatlı bence. Hayata bir romantizlik katıyor.
Değil mi?
Ya. İzleyip geçiyorlar.
<laughs> Aynen.
Flamanca sipariş verdim, kıyamam. Çocuk diyor ki İngilizce ya da Fransızca var mı? Ben de İngilizce sipariş verdim.
İşte bak görüyorsunuz, Flamanca kullanmak istiyoruz.
Bak Brüksel tarafındayız.
Bize engel oluyor. Öyle ya. Almanya'da da öyle. Hiç Almanca konuşuyorsun, adam anlamıyor. Bu kadar fark eder mi telaffuz ya? Şey, börek satıyorum, tamam mı? Neli diye sordu adam.
Yemezsek olmaz, o sizin geleneğiniz olmuş artık.
Ama şey ağzına değil, Bremen'e giderken.
Yolculuk çok güzel geçiyor şu an. Daha Belçika sınırından çıkamadık. Zaten Belçika sınırından çıktığımız gibi varmış olacağız. <laughs> Daha doğrusu Brüksel sınırından değil mi çıkamadık daha? Aynen. Ee, şimdi ben şöyle hazırladığım sandviçlerden birini yiyorum artık. Kahvemi içtim.
Artık bak sınırları yüz otuz.
Arkadaşlar geldik biz şimdi. A V M'nin girişinden giriyoruz. Kocaman, kocaman güzel bir yere benziyor, evet. A V M'den çıkıp ya A V M'yi geçit olarak kullanıp ha pardon. <laughs> Ha T K Maxx'e gidiyoruz. <laughs> Evet. Ay ne güzel kız bura kocaman.
Burada bak New Yorker var. New Yorker da mesela Almanya'daki Elsiva Koton Defacto gibi bir şey böyle.
Aa. Hı hı.
Öyle bir şey gibi düşünebilirsin.
Ha şurası. Aa okey.
Evet, o yüzden Bremen'e
Arkadaşlar biz geldik ama ben size açmayı unuttum. Çılgınlar gibi <laughs> alışveriş merkezinde çanta, gözlük, takı makı bakıyoruz. Her şey çok uygun. Yani markalar var. Bayağı güzel markalar var. Ayşe'nin dediğine göre daha önce geldiğimde çok daha iyi markalar varmış ama bu seferkinde görebildiğim aşırı iyi markalar yok. Ama güzel ve uygun ürünler var. Sevdim. Daha dolanıyoruz. Bakalım. Taraklar şunlardan mıydı ya? Curly hair tarakları var ya. Onlardan mı alıp denesem acaba? Ya da. Bizim kafamız çok karıştı bakmaktan, gezinmekten. Şimdi bir üst kata çıkacağız. Burası çünkü <laughs> gerçekten çok büyük ve insanın kafasının karışmaması imkansız. Ve internet çekmiyor. Aklınızda bulunsun. Aachen'daki T K Maxx'e gelirseniz internet çekmiyor. Şu an böyle hayattan kopmuşum gibi hissediyorum. Neyse. Olsun ama. Alışveriş yapmak niye bu kadar güzel? Terapi gibi arkadaşlar. Terapi gibi. Aman tanrım, bir o kadar daha var burada. <laughs>
Ben çocuk kıyafetleri.
Ha tamam. Ha şu tarafta çamaşırlar ve ev home bu tarafta galiba. Ha, çamaşır.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Aman ne garip. Hemen selam verdi çocuk. <laughs>
Benim merhaba.
Arkadaşlar şöyle şu termosun şu termoslarını bulduk. Ahsen kullanıyor bunları. Çok memnun. Çok güzelmiş. Yani yeni favorim benim evim gri beyaz ya. Gri beyazın içerisinde böyle lacivert mavi detaylar katmak yeni zevkim haline geldi.
Mum koklama seansı. Ya buy card please. Dağılmış bir haldeyim. Bir sürü şeyi elediğimiz halde elli sekiz euro para ödedim. Elemediğimizi hayal edemiyorum. <laughs> Kocama bir krizler gelirdi herhalde. Peki şimdi çıkıyoruz artık, gel buraya gelmişken güzel bir döner yiyeceğiz Almanya'da. Açlıktan bayılmadan doymamız gerekiyor dibine kadar. Ay. Hava da çok güzel durmuyor mu? Güneşli güneşli. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar. Nereye gidelim?
Şimdi yemek yemek için gidelim ama gittiğimiz yer...
Burada hı, burada bir yere de gidebiliriz artık.
Evet burada da olabilir çünkü Tchibo
Şimdi döner yemeye gidiyoruz. Sonrasında bakın burada hangi ma- Tchibo'nun önünden geçiyoruz. Sonrasında da Tchibo'ya gelip kahve alacağız. Ee, biri bana el salladı ama <laughs> bilmiyorum, görmedim. Yok.
iki dakika gösteriyor T K Maxx'tan. Ama nerede olduğumuzu anlayamadım.
Bebişim bakan mı?
Şöyle sağ sol gideceğiz herhalde.
Ha, o tarafta. İnsanlarla göz teması kurmamak istiyorum. Oh. <laughs> Ay buradaki Türkler çok komik. Daha doğrusu telaffuzları çok komik. Chips mi o?
Chips midir o?
Chips mi ya? Hani o Almanca'nın verdiği bir ağız.
Allah'ım lütfen yok gider. Ben artık böyle Türkçe, Netherlands falan artık beraber konuşacağım.
Bizim de evet Flemenkçe. Ben de ekmek yerim.
Bir tavuk bir et. Ya.
Hangisini öneriyorlar insanlar?
Ben ikisini de çok seviyorum. Bence
Okey.
zaten yol gördüm.
Evet. Tatlı mı? Ne tatlısı var?
Lokum aldım ya, Japon lokumu.
He, doğru.
<laughs> Birer tane tadına bakalım sonra.
Tadına bakarız, evet. Şeker yemiyorum, tatlı yemiyorum ama böyle şeylerde bir tane tadına bakabilirim.
Bakacağım tabii canım, o kadar da.
Aynen. Şimdi sonra Nihal demesin ki size tiramisu önerdim, ye- yemiyordunuz.
O kadar da yiyeceğiz. YouTube kanalından Nihal'i engelleyebiliyor muyuz?
Sonra
Kısa bir süreliğine.
engelleyebiliyor muyuz YouTube'dan?
Bu videonun beş dakikalık kısmından engelleyebilirsek Nihal'i.
Öyle bir şey henüz yapacak bir teknoloji gelişmedi bence.
YouTube, duy sesimizi.
Bazı kısımlar bazı kişileri engellenebilmeli.
Sevmediğim insanların videolarımı izlemesini istemem. Ama yani
Yorum yap yorum yok.
no comment. No comment. Bye. Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Bakalım seversek.
Hem de Alman döneri.
Evet, seversek size de önereceğim. Biz nasıl yiyeceğiz? Kocaman.
Hı hı. O kadar güzel yiyeceğiz ki.
Tamam.
Oha, döner çok iyi.
Şöyle kabul Şey yani ben dökülsün asla istemem. Hmm. Şu an açım, bana ne verseniz.
Geldi. Biz böyle sen sen ben.
Ha, onu ben sevmemiştim.
Türkiye'de küçük bir dükkan falan. O içtenlik değil, o sek et.
Evet.
Ama bunlar öyle değil.
Bunun acısı güzel acıymış bu arada.
Şimdi içmeyecek mi?
Şimdi içeceğim.
Onu dedim işte.
Geldik Tchibo'ya. Kahve içeceğiz. Şurada birkaç bir şey gördüm. Size onları göstermek istiyorum. Bakar mısınız şunların tatlılığına? Bayıldım. Bakın şöyle şey takımı da var.
Bu insanıyım galiba ya.
Bu insanıyım. Evet, ilk yudumu alıyoruz. Hmm, güzel. Ama kahvenin tadına varıyorsun ama yumuşak içi.
Kahvenin tadına varıyorsun.
Çok güzel. Hiç vurmuyor seni.
Mükemmel.
Az önce şöyle bir şey oldu biz bu kahveleri alırken. Satıcı teyze bayağı bildiğiniz bizimle Almanca konuştu ve bizim Almanca bildiğimizi düşünerekten, yani ne kadar saygılı insanlarsak ki biliyormuş gibi davrandık.
Biliyormuş gibi davran.
Ya çok azıcık bir şeyler anladım gibi ama Flemenkçe'ye yakın.
Ama ben kadına söyledim. Biz Netherlands konuşuyoruz dedim.
Onun kocası zaten Charleroi'deymiş.
Kadına söyledim Netherlands'tı.
Aynen.
Ama açıkça söylememe rağmen Almanca konuşmaya devam etti. Ben de artık bozmadım.
Aynen.
Onun akışına kapıldım.
Şey diyeceğim. Sorry, ich verstehe nicht diyeceğim. Anlamıyor onu da. I can.
Muhtemelen anlar da o kadar.
Ama eşi Fransızca konuşuyormuş.
Sorry, I can't understand deseydim. Ya kadını da bozmak istemedim. Konuşası vardı demek ki.
Almanlar soğuk derler bir de.
Hiç.
Almanlar soğuk değilmiş. Ya da Aachen'da sıcak Almanlarla karşılaştık, bilmiyorum.
Bilmiyorum, burada hiç.
Ama şu an
Genelde insanlar gülümsüyor şu an burada. Güneştir diye mi? Ama Aachen samimi bir yere benziyor.
şu an böyle şey gibi. Sanki İzmir'de Karşıyaka'da e,
Sanki şu yolun sonu o Bostan Feri'ye çıkacakmış gibi.
denize çıkacak, aynen feribota çıkacakmış gibi öyle bir hava var.
<laughs>
Birazdan Eden Pastanesi'ni falan göreceğim, böyle waffle falan yiyeceğiz gibi.
Ya kokacak. Waffle Belçika'da. Şimdi bunu deneyeceğiz.
O yüzden hiç böyle bir şey.
<laughs>
Bunları keşke kamera arkası olarak koysak.
Heh. Bu ne var şimdi içinde bunun?
Yani meyvenin özü gibi bir şey aslında.
Evet bakalım tadına bakalım. Arkadaşlar inşallah güzel bir şeydir.
Dışı çok jölemsi.
Dışının tadı yok. Olmasa da olur. Bir tatsız bir şey. Bak bir tadına.
Gerçekten mi? Eh.
Evet.
Hemen deniyorum.
Lokum şekerliliği bekledim.
Mm-mm.
Çok.
Şimdi şöyle, biz bunun neli aldığımızdan emin değilim. Japonca yazdığı için tabii ki de anlayamadım neli olduğunu.
Hı hı.
Ama normalde bunun dışı da mesela çilekli oluyor. İçi meyveli oluyor falan.
Aynen. Yani bunun dışı bayağı şu an tatsız. O yüzden muhtemelen ben sevmedim.
Evet. İmtihanı.
Evet ya, insan bir tane İngilizce bir bir şey koyar ya.
Sen lisede Almanca gördün mü?
Ben lisede Alman lisede görmedim ama üniversitenin e, ilk yılında gördüm Almanca. Daha mı kötü oldu? Evet arkadaşlar, biz Belçika sınırına girmiş bulunuyoruz.
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I can take what I need to get by. Doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow.
Güzel canım Belçika'm. <laughs> Evet arkadaşlar, trüflü bir cips aldık. Şimdi onu deneyeceğiz.
Bu paketler niye bu kadar sert? Evet. Çok güzel kokuyor. Göstereyim.
Gerçek bir patates.
Güzel ya.
Kahkahasında bülbüller gibi vuruldum. Göz değil nakış mı var?
Arkadaşlar hepinize yeni bir günden selamlar. Dün Ayşe'yle çok güzel bir gün geçirdik. Ayşe ve Ceylin'le. Bugün de şimdi ben kayda gidiyorum. Sınavlarım bitti. Yeni kur için kayıt yaptıracağım. Sonrasında da kızlar hasta geliyor. Hep beraber haftanın en sıcak gününde kahve içip sohbet edeceğiz. Bugün hava yirmi derece. O yüzden böyle pes pembe yaptım kendimi. Hatta biraz abartmış olabilirim. <laughs> Şimdi bekliyorum. Kafeteryadayız. Girdi kızlar. Değil mi ya? Çok iyi ama. Tamam. Ya artık sarılabilir miyim? Ben de Allah'ım çok komik welcome dedim adama.
Hazelnut oat milk içtim.
Starbucks mı?
Hazelnut çok kötüydü. Yok yok. Bizim oradaki Medman'dan.
Ha, başka. Starbucks'ınki çok güzel çünkü o.
Evet, Starbucks'ınki güzel ama bu çok kötüydü. Onun için şimdi kahve de içebilirim ama şurada
Kızlarla oturduk. Biz şimdi ne içeceğimize karar vereceğiz. Kızlar verdiler. Aslında canım şey istiyor. O çok yumuşak içim oluyor ya böyle oat milkli soğuk flat white.
Evet. Güzel olur.
Şu an hiç kahve de içmedim gün içinde.
Ha, first thing first. O zaman ilk kahve.
Önce bir cortado alıp sonra ice mı alsam?
Glutensiz bulacağız. Mecbur.
Tamam o zaman ben ne yapacağıma karar verdim. Aa, siz de bizimlesiniz.
Değerlensin.
Siz de bizim arkadaşımız olduğunuz için YouTube arkadaşlarımız. Ama hiç yorum yapmıyorsunuz. Çok üzülüyorum.
Neden?
Hayır, üzülüyorum.
Bu arkadaşa biraz yorum lütfen. Hak etmiyor mu?
Hak, hak etmiyor muyum?
Hak etmiyor mu?
Lütfen.
Kaç senedir bu işte bu kız. Emek veriyor. Saçma sapan insanları takip ediyorsun.
Ya.
Etmeyin, bunu edin.
<laughs> Ya seni yerim.
Yani. <laughs> Benim içime kaça ana peki? Tüketti beni, tüketti yemin ederim ya.
Kız zor.
Tamam ya.
Yani ya ben paketsiz derken bunu kastediyordum. Bir şey alamıyorum. Flat white met oat milk met deze ook, ne?
Ja. Yes.
And cold.
Ja.
And your flat whites. Got. Okay. Super. Enjoy.
Ya.
Şu an çok merak ediyorum. Ben de çok merak ediyorum.
Kötü mü?
Benimki kakao. Eğer matcha içemiyorsanız hiç hala içemiyorum.
Ama ben bir tık tat istemiyorsan sana ekstra vanilya koyayım dedi. Ben de tamam dedim.
Evet, sana ekstra koymuş.
Benimki ekstra vanilyalı.
Benimki kokolu bilmiyorum.
Yani strawberry
Karıştırınca gelmedi.
iyice senin altında şu an, sen iyice karıştır.
Aynen aşağıda şey.
Şu an çok komik.
Keşke matcha şu an.
O ye o kınamsı tat.
Yani beni rahatsız eden bir şey gelmedi. Benimki geldi.
Ay, kınamsı tat.
Üstünden al. Şurasından al. Çünkü ben
Toprağımsı.
Evet, şu an daha karışmamış.
direkt oradan geldi. Geldi mi? Kokonat almadığın şey matchadır.
Ben galiba seviyorum. Ben galiba matcha seviyorum arkadaşlar.
Ha.
Seviyor musun?
Zaten şaşırmadım. Seni de öyle. Ben Nihal'i de sana benzetiyorum. Nihal de matcha seviyor.
Ben içebiliyorum. Evet, onun için bir tık şimdi
Kameralara yakalandığınızın farkındasınızdır umarım.
ben içerim. Bir şey söyleyeyim mi?
Ama biraz fazla.
Iced flat white and organized flat white.
Bir ara delirdiğimde protein arttırmaya çalışırken
Thank you.
Enjoy.
haşlayıp atıyordum.
Kahvemizi içtik, bayağı sohbet ettik falan. Kızlarla yemek yemeden önce birazcık mağaza turlayalım dedik. Mağaza turluyorduk. Benim elimde bisikletim olduğu için çok sizi açamadım yürüyüp mağazaya gir çık yaparken. Ama böyle geziyoruz. yirmi derece olan havanın keyfini çıkartıyoruz biraz.
Heyecanlandım o yüzden.
Teşekkürler. Şalgamını da al lütfen.
Dur dur daha saracağım.